Merhaba, bugün üçüncü dersimizde veri sorumlusu yönetici girişinde adres değişikliğini göreceğiz. Öncelikle verbis.kvkk.gov.tr adresinde bulunan bildiğiniz üzere 3 tane link vardı. Bunlardan bir tanesi veri sorumlusu yönetici girişi, ikincisi sicil kayıt, üçüncüsü de sicil sorgulama. Bu veri sorumlusu yönetici girişine giriyoruz şimdi. <clears throat> Giriş yaptıktan sonra burada ana sayfa, veri sorumlusu, veri sorumlusu bilgi güncelleme ekranı var. Birçoğunuz ilk NVY adres numarasında ev adresi girişi yapmak zorunda kaldı. Bunu bu ekrandan değiştirmek mümkün. Veri sorumlusu bilgi güncelleme ekranına geliyoruz. Burada iletişim adresi, adres numarası bölümüne o 10 haneli yeni numaramızı yazdıktan sonra da Mernis'ten getire bastığımızda tabii ki benimki hata verdi. Sizinki doğru adresi girecek. Sağ alt köşeden kaydete basarak bu numarayı güncellemiş olacaksınız. Yeni adresinizi. Buradan aynı şekilde cep telefonu numarası güncellemesini de yapmak mümkün. Şimdi bu videoyu seyreden herkes için VERBİS kayıtları ile ilgili işlemler yapılmış olup sizin yapacağınız herhangi bir işlem yok. Sadece bu eğitimlerin sonrasında özelleştirmek istediğiniz konular varsa bunları özelleştirebilirsiniz. Peki bu veri yapılan sicil kaydı nereden görüyorsunuz? Buradaki bildirim ekranından görüyorsunuz. Burada kişiye ait bildirim ekranında detay mercek butonuna bastığınızda sizinle ilgili hangi veri setlerinde sicil kaydınızın yapıldığı burada gözüküyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın, esenlikler dilerim.